Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle küçük Rico'larla, yani benim okulda yaptığım Rico'larla oyun oynayacağız. Bir dakika. Şimdi hemen Rico'ları alayım. Kalsın burada. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi bakın, bu çok değişik bir şey. Şimdi bunlar şey, bakın küçük Rico'larıma. Bakın bu küçük Rico, bu da büyük Rico. Evet, şimdi bu da büyük Rico. Nasıl olmuş sizce? Evet, başlay. Yani başlamadan bu film, yani bu Rico'ların <coughs> sorununu anlatayım ilk önce. Şimdi ilk önce bunların sorunu şimdi bunlar hırsız Rico'ymuş. Bunlar da yok. Bu Rico'lar da kendi bankayı soymuşlar. Sonra bunlar en değişik yere kaçmış. Yani hiç kimsenin neredeyse görmediği, hiç kimsenin bir gizli sığınağa kaçmışlar. Şimdi oradan devam ediyorlar. Ah abi, benim dediğim yere geldik. Şimdi benim dediğim yerde, benim böyle dediğim yerde çok değişik bir yerler var abi. Yani değişik dediğim, buralarda çok değişik bir sığınak yerleri var. Pardon. Peki ya neresi o zaman? Göster hadi. Tamam abi, gösteriyorum. Tık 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 tık. Gel gidelim. Evet işte abi burası. Bak burada bayağı gizlenebiliriz. Şimdi yatalım hatta. Kamerada gözükeceğiz galiba. Ama biraz gözükeceğiz. Bizi hiç kimse göremiyor. Bakın arkadaşlar, yatıyoruz. Evet abi, şimdi bizim evet abi. Pardon arkadaşlar. Evet. Abi şimdi bizim gitmemiz mi gerek acaba? Çünkü pardon arkadaşlar. Evet abi, bizim gitmemiz mi gerek acaba? Neden ki? Ne oldu?
Abi çünkü polis sesleri duyuyorum. Ben de hafif şüklendi. Ben de hafif, hafif duydum. Haklısın kardeşim. Tamam abi, o zaman kaçalım. Bu sefer de bu tarafa kaçalım. Du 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 du. Evet, geldik abi şimdi gireceğimiz yere. Burası bayağı gizli bir yer. Yani burada bizi neredeyse hiç kimse bulamaz. Yani burada bizi hiç kimse bulamaz çünkü burada bizi bulmaları çok zor yani. Bizi burada hiç bulamazlar abi. Şimdi gel birazcık da dinlenelim. Abi geliyorlar, odaları silah sıkalım. Du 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 du. Abi kardeşim ben yaralandım, bana yara bandı tak. Taktım abi bak. Tamam kardeşim, sağ ol. Şimdi abi ben de birazcık zor durumda kaldım. Benim de hafif yerlerim yaralandı ama benimki seninki kadar değil. Tamam abi. O zaman gitmeye hazır mısın? Hazırım. İyi tamam hadi abi, o zaman ikinci bankayı soymaya. Evet abi, geleceğimiz yere geldik. Evet abi, geleceğimiz yere geldik. Kardeşim burası da neresi? Abi burası bizim diğer soyacağımız banka değil. Burası da hafif böyle polis yerleri var. Polisleri öldürüp orada çok polishanede çok gizli bir yer var. Orada saklanacağız. Şimdi hemen gidelim. Evet abi, şimdi işimiz bitti. Evet abi, şimdi işimiz bitti. Şimdi gidebiliriz. Yani saklanmaya. <coughs> Şimdi saklanmaya gidebiliriz abi. Tamam o zaman hadi gidelim. Du, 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 du. Evet. Abi şimdi biz burada saklanalım. Ne? Neden ki? Çünkü bize burada hiç bulamazlar. Tamam oysa ki kardeşim. O zaman şimdi bugünlük maceramız bitsin mi? Bitsin. Bence gayet iyiydik. Bence de. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En az bu videoya 10.000 like bekliyorum. Yani biz sizden de bir Bakın ben çok istemiyorum sizden abone. Ya gideceksiniz yani zile basacaksınız, bir de oradaki like yerine basacaksınız, orası mavi olacak. Bir de abone olan yere basacaksınız. Bu kadar basit yani. Sizden tam bir 100 abone istiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi unutmayacağız. Yani unutmayacağız derken. Yani çok iyi bir video oldu değil mi? Yani güzel bir videoydu. Şimdi görüşürüz.